Yazık oldu. Yuvarlanıp gitti öylece.
Duracağı yeri bilse kurtulur.
Emekli olduğumu bilmiyor musun? Ne istiyorsun?
İstihbaratçının emeklisi mi olur albayım?
Seferberlik varsa emeklilik düşer elbet.
Düştü bile. Vatanın birliği ve dirliği için size ihtiyacımız var.
Vatana can feda. Eve dönüyorum. Buyurun birlikte bir çay içelim.
Ben Ömer Atmaca.
İsmen biliyorum. Buyurun. Şöyle buyurun. Evet. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Terör örgütlerinin en can alıcı telsiz konuşmalarını, yazışmalarını, hücre kodlarını, saldırı plan şifrelerini çözerek vatanımıza senelerce hizmet ettiniz.
Zor günlerde. Geçmişe dönüp bakınca acıların yanında mücadelemiz adına gururla hatırlıyorum o günleri.
Çözülmesi gereken bir şifre için size yeniden ihtiyacımız var.
Terör örgütleri yeni nesil dijital şifre kullanıyor. Gerek askerimiz, gerek emniyet, gerek MİT üst düzey çözümler üretiyor. Genç istihbaratçılarımız aslan gibi.
Fakat elimizdeki eski tip bir şifre sistemi.
O şifreyi çözmek için de eski nesil bir şifre subayına ihtiyaç var.
Evet. Sebebi ziyaretim budur.
Bu şifre kimin elinden çıkma? Kaynağı bir devlet mi yoksa terör örgütü mü?
Hiçbiri. Kaynağı şirket.
Demek yine çıktılar meydana. Yıllarca arkalarından koştum. O dönem varlıklarına kimseyi inandıramadım. Ama her pisliğin altında, her terör örgütü bağlantısında onlar vardı.
Onların önlerine geçmek, hücrelerini çökertmek için operasyon yaptık. Bazı dokümanlar elde ettik.
Daha çökertecek çok hücreniz var. Biliyorsun, bunların her ülkede eli kolu var.
Evet. Ama belgelerin arasına bir şifre sistemi gömmüşler.
Biz de en hızlı şekilde bu şifre sistemini sizin çözeceğinize inanıyoruz.
Belgeler yanında mı?
İşte burada. Sizce ne kadar sürer çözmeniz?
Ben şunlara iyice bir bakayım. Sen de bize bir çay demle olur mu evlat?
Anlaştık. Çay bende, şifre sizde.
Eyvallah.